Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün genel olarak sukulent bakımı ile ilgili yaptığım her şeyden bahsedeceğim videomda. Saksı seçimlerimden, ilaçları, hangi ilaçları kullandığımdan, toprak, ondan sonra genel sukulent bakımı. Yani bu videoda her şey olacak, öyle söyleyeyim. Yani kullandığım araç gereçleri dahi göstereceğim size. Hem yeni başlayanlar için bilgilendirici olur, hem de benim videolarımı izleyip bana çok soranlar oluyor işte toprağın nasıl, ilaçlar, hangi ilaçları kullanıyorsun gibi. Hem onlar için bilgilendirici olur, hem de yeni başlayanlar için olur diye düşünüyorum. İnşallah da yardımcı olur size çektiğim video. Şimdi öncelikle toprak seçiminden başlayayım arkadaşlar. Ben kendim toprak hazırlamıyorum. Toprağımı hazır alıyorum internetten. İki tane marka var kullandığım genel olarak. Vera kullanıyorum. Bir de Çevre Tarım. Hangisini daha çok beğeniyorsun derseniz ben Çevre Tarım'ın toprağını daha çok beğeniyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Çevre Tarım kaktüs ve sukulent toprağı olarak geçiyor. Bu çuvalın arka yüzü. Toprağı da şu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle. İçinde gerçekten bol taş var. Lav taşı, ponza taşı, kiremit ve kendinden ilaçlı, yani ilaçlar da var içinde. Güzel bir toprak bu. Yani oldukça taşlı, bakın görüyorsunuz. Çok geçirgen gerçekten. Şurada da zaten yazıyor. Köklerin rahat hava almasını sağlıyor. Kök çürümesini engelliyor diyor. Zengin bir içeriğe sahip. Hatta yavaş salınım özelliğine sahip besinler var içinde diyor. Bu şekilde bir toprak kullanıyorum. Biraz Vera'ya göre bu biraz daha pahalı arkadaşlar. Bu 10 litre falan 200 küsür lira. Vera biraz daha uygun. Vera kötü mü? Vera da kötü değil ama bu daha güzel olduğunu düşünüyorum. Burada işte bilgilendirici yazılar falan da var. Ben seviyorum bu toprağı. Yani bunu kullanabilirsiniz. Çevre Tarım'ın kaktüs ve sukulent toprağı. Toprak da şu şekilde. Gayet güzel, bakın göstereyim size. İçinde kiremit irmiği, işte her şey var. Yani güzel bir toprak, seviyorum, ben de kullanıyorum. Saksıya dikerken nasıl yapıyorum arkadaşlar? Saksımız eğer çok derinse tamamen toprak doldurmanıza gerek yok. Altına isterseniz taş, böyle temiz taşlardan, isterseniz de strafor, ben strafor kullanıyorum. Straforu koyun belli bir yere kadar, yarısına kadar. Yarısından sonra da bu toprağı koyup bitkilerinizi dikebilirsiniz. Ben o şekilde dikiyorum. En üstüne de bitkinin arkadaşlar ben ayrıyeten şöyle göstereyim size. Şöyle lav taşları aldım. En üstüne de onu koyuyorum. Mesela şuradaki gibi. Bakın saksıyı diktim. En üstüne bunları koyuyorum. Bunu dikme sebebim de hem Kökleri daha iyi koruduğunu düşünüyorum. Hem de suyu suladığımız zaman toprak sağa sola gitmiyor, kaymıyor. Güzel oluyor yani. Toprağı tutuyor bitkiyi. Sıkı sıkı bağlıyor toprağa gerçekten. O yüzden şöyle ayrıyeten lav taşı alırsanız benim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Ben lav taşı kullanıyorum. Bazıları beyaz bir taş var, ondan kullanıyor. Ben bundan kullanıyorum. Toprak seçimim bu şekilde. Arkadaşlar diğer bir önemli husus ise ilaçlama. İlaçlama çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu bitkiler hassas bitkiler ve sürekli hastalanabiliyorlar. Mesela ne gibi? Unlu bit en önemlisi. Gerçekten unlu bit tam bir baş belası olabiliyor. Çabucak bulaşıp diğer bitkilere de geçiyor. O yüzden unlu bit ilacı yapmamız şart yani arkadaşlar. Unlu bit ilacı yapmadan olmuyor. Ben geçen yaz mesela yapmamıştım hiç bitkilerime. Bitkilerimin neredeyse birçoğuna bulaştı bu unlu bit. Özellikle yaz mevsiminde bitkiler arkadaşlar zorlanıyor. Bağışıklığı düşüyor, zayıflıyor bitkilerin. Bu dönemlerde hastalıklara da çok müsait oluyorlar. Bu bitler de zaten bunların ne zaman işte düştüler, bağışıklığı düştü, o zaman o anı kolluyor ve hemen başlıyorlar üremeye. Çok zor değil mücadele etmek. İlaçla mücadele edilebiliyor. O yüzden size tavsiyem mutlaka unlu bit ilacı yapın. Ben şöyle bir ilaç pompası aldım arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Ben bunu 90 TL gibi bir fiyata aldım. 1,5 litrelik. Şöyle göstereyim size. İlaç satan yerlerde var. Bu şekilde tarım ilacı, tarım makineleri satan yerlerde de var. Böyle bir makinem var, motorum var. Küçük el pompası. Onu kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle ilaç olarak unlu bit için arkadaşlar ben şöyle bir ilaç kullanıyorum. Mostar diye. Bunu da yine bu ilaç makinesini aldığım yerden aldım. Bu hem böcek hem unlu bit ilacı arkadaşlar. Ölçeğini de aldığınız yer size mutlaka söyleyecektir. Ben 1 litreye 1 çay kaşığı şeklinde koyuyorum bu ilaçtan. Diğer bir ilacımız ise mantar. Arkadaşlar bitkilere mantar da bulaşabiliyor. Mantar açıkçası unlu bitten daha kötü. Çünkü çabucak yayılıyor ve bitkinizi kaybedebiliyorsunuz. Çok kötü bir hastalık o da. Onun için de ben şöyle bir ilaç kullanıyorum, Kaptan diye. Hem kaktüslerime hem sukulentlerime ben bu iki ilacı da kullanıyorum arkadaşlar. Hem kaptanı hem mostarı, ikisini de unlu bit için mostarı, mantar için kaptanı kullanıyorum. Ölçüleri ikisinin de aynı, değişiklik yok. O şekilde kullanıyorum. Şimdi size diğer bir husustan bahsedeyim. Toprak seçiminden bahsettim, ilaçlamadan bahsettim. Diğer bir husus ise kullandığım araçlar. Arkadaşlar şöyle Bir küreğim var. Bu gerçekten çok işe yarıyor. Toprak koyarken. Ondan sonra şöyle bir dikim setim var. Onu da göstereyim. Bu çok kullanışlı arkadaşlar. Bunun içinde gerçekten çok kullanışlı aparatları var. Şu mesela sukulentleri dikerken böyle kuyu yapmak için kullanıyorum. Şunu mesela kökleri daha da içeri doğru sıkıştırıp sabitlemek için. Şu da mesela aralara toprakları iyice eşit bir şekilde dengeli koymak için. Yani şöyle bir setim var ve ben bu setten çok memnunum. Gerçekten almanızı tavsiye ederim. Dikim seti. Çok da uygun fiyatı. 30 lira gibi bir fiyatı var. Çok işe yarıyor. İnanılmaz işe yarıyor sukulentlerde. Yine şöyle bir küreğim vardı küçük. Bu da işte küçük saksıların dibine şöyle toprak koyabilmek için rahatlıkla. Şöyle küçük bir bıçağım var. Bu da kök temizliği yaparken kullanıyorum arkadaşlar. Ben bunu bitkilerimi bazen makas kesmiyor. Kalın gövdeli bitkilerimde, kalın gövdelilerde böyle bir bıçağım var. Onu kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle tarçın var arkadaşlar. Tarçın şöyle mesela bir bitkiyi kestiğimizde temizlerken yarası varsa hemen yarasına bundan döküyorum kuruması için. Hem bu tarçın bakteri oluşumunu falan engelliyormuş. O yüzden ben de tarçını da kullanıyorum bitkilerimi kestiğim zaman. Şimdi saksı seçimine gelirsek. Şimdi saksı seçimi arkadaşlar. Saksı seçiminde genel olarak plastik kare saksılar kullanıyorum. Ben de bakın yani şöyle göstereyim, birçok plastik kare saksım var. Ama ben şöyle düşünüyorum. Bu plastik saksılar sıcaklığı yaz sıcakları döneminde özellikle bitkilerin kök çürümesi oldu. Yaz sıcakları döneminde bu bitkiler özellikle sıcaklık köklerine kadar geçtiği zaman kökleri yanıp çürüyor ve kaybedebiliyoruz bitkimizi. O yüzden ben şuna inanıyorum. Şöyle beton saksılar en sağlamı, ısı da geçirmiyor. En güzel olduğunu düşünüyorum şu beton saksıların. Tabii bunlar bayağı ağır ve maliyeti de yüksek diğerine göre. Yani bütün saksılarımızı beton yapmamız çok zor biliyorum. Ama elimden geldiğince ben beton saksı kullanıyorum. Şunlar mesela Japon pazarına gelmişti bizim burada. 30-40 lira gibi falan bir fiyatı vardı. Ben 3 tane aldım şöyle. Çok da seviyorum. Ayaklı bir de bunlar güzel. Yani beton saksı ya da taş saksı kullanmanızı tavsiye ederim. Veya şöyle arkadaşlar porselen saksılar. Gerçekten bitkiler bu porselen saksıları çok seviyor. Ben buna inanıyorum. Bu benim sevda ağacım arkadaşlar. Bakın çok güzel. Gerçekten saksısını ne kadar sevdi görüyor musunuz? Gövdesine bakın. Bonsai oldu artık. Renklendi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben bu saksıları çok beğeniyorum. Bu saksılardaki bütün bitkilerim de mutlu. Yani ben mesela plastik saksıda sıkıntı yaşadığım bitkiler oluyor ama bu saksılarda hiç olmadı. Gerçekten çok sağlam ve bitki köklerinin bu saksıları sevdiğini düşünüyorum.
Mesela geçen bir söküm yaptım. Bir tane porselen saksıdan. Allah'ım, bitki öyle bir kök yapmış, o kadar güzel kök yapmış ki çok kısa sürede. Mesela plastikte buna hemen ulaşmamız çok zor. Hemen kök yapmıyorlar diye düşünüyorum. Yani elinizden geldiğince ekonomik durumunuz da el veriyor ise bence seramik ya da beton saksı kullanın. Plastik saksılarda da şuna dikkat edin arkadaşlar. Benim plastik saksılarım da var. Mesela şunun gibi. Arkadaşlar, plastik saksılarınızın bazıları alttan kendinden drenajlı oluyor. Mesela şunun altında bir kapak vardı normalde. O kapakları alın mutlaka. Çünkü su orada kalıyor. O kapağın içinde kalıyor. Bu da bitkinin hala nemli olması demek. Bizim sukulentlerimiz de nemi sevmiyor. O yüzden eğer böyle saksılarınız varsa kendinden drenajlı, alttaki kapaklarını mutlaka ve mutlaka alın. Nasıl? Şöyle göstereyim size. Mesela benim bir tanesinde var. Henüz almadım ama alacağım inşallah onu da. Şöyle göstereyim. Mesela şunun gibi, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın altında kapağı var. Bunda bakın su birikmiş. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Size göstermek için çıkarmadım bunu. Bakın akıyor hatta. Şimdi bu yazın büyük sıkıntı. Bu yazın ne demek? Bütün gün, bütün haftalarca bu su kurumadığı sürece bu bitki nemli kalacak demek. O yüzden bu saksınızın altındaki kapakları mutlaka çıkarın. Özellikle yazın. Şu anda bir şey olmaz belki ama yaz sıcaklarında sıkıntı. Mutlaka çıkarmanızı tavsiye ederim plastik saksılarınızda. Ve saksılarınızda arkadaşlar drenaj delikleri mutlaka açık olsun. Yani o kadar önemli ki eğer delik açık değilse, önüne işte ne bileyim strafor, bir taş, bir şey geldiyse su çıkmaz. O yüzden bu da bitkinizin uzun süreli ıslak kalması demek ve bitkinizi kaybedebilirsiniz, onu da söyleyeyim. Yani saksı deliklerinize, drenaj deliklerine dikkat edin. Benim bunların hepsinde delik var, drenajlı. O yüzden hiçbir problem de yaşamıyorum. Hepsini altını deldirdim arkadaşlar. Bakın bunlarda da öyle. Hepsinde var. Ya da arkadaşlar şöyle de bir seçeneğiniz daha var. Şu derz arkadaşlar ya da ne diyorlar buna? Şu anda aklıma gelmiyor. Derz alıp kendinize evde kullanmadığınız kıyafet olur, atlet olur, herhangi bir kumaşla kendinize plastik kaplar kullanarak bu şekilde saksılar yapabilirsiniz. Basit bir çamur yöntemi. Çamurlaştırıyorsunuz derzi. Ondan sonra kıyafeti içine koyup kıyafeti iyice buluyorsunuz o derze, çamura. Daha sonra o çamuru bu saksıların etrafına o kıyafeti sarıyorsunuz ve beton saksı elde etmiş oluyorsunuz. İstediğiniz renge de boyayabilirsiniz. Ben mesela bunu kendim yaptım. Böyle birçok saksım var. Aslında daha fazla yapmak istiyorum ama şu an elimde herhangi bir kumaş falan kalmadı öyle o şekilde kullanabileceğim.
Ben de bekliyorum. Elime geçerse yine tabii ki yapacağım. Siz de bu şekilde saksılar yapabilirsiniz. Mesela bunu da ben kendim yaptım. Değişik bu şekilde kendi istediğiniz renge de boyayabilirsiniz. Şurada yine var. Bakın şu devi saksımı da kendim yaptım. Kendiniz bu şekilde saksılar yapabilirsiniz. Ya da şöyle arkadaşlar toprak saksı kullanabilirsiniz. Toprak saksılar da güzel oluyor. Bunda da bir sıkıntı yaşamadım ben. Bu Dusty Rose'um benim. Böyle toprak saksılarını da kullanabilirsiniz. Ya da diğer bir seçenek arkadaşlar, konserve kutuları. Ben mesela bazı sukulentlerimde de konserve kutusu kullanıyorum. Şu şekilde onları boyuyorum kendim. Kullanıyorum. Yani seçenek çok. Her şeyi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Değerlendirmede sorun yok. Yani istediğiniz seçeneği değerlendirin. Toprak hangisi size uygun geliyorsa istediğiniz saksıları kullanın. Ama bence en güzelleri beton ve seramik saksılar diye düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem tabii. Henüz kanıtlanmış bir düşünce değil. Bu yazdan sonra eğer bu yaz hiç beton saksılardaki ve seramik saksılardaki hiçbir bitkim ölmezse eğer, şunu diyebilirim ki gerçekten beton saksı ve seramik saksılar çok güvenilir arkadaşlar. Hiçbir şekilde bitki öldürmüyor diyebilirim ama bu yazı henüz bir atlatmam lazım. Çünkü geçen yaz çok tecrübesizdim arkadaşlar. Ben daha 2 yıllık, bu yıl 2. yıl olacak bitki yetiştirmede. O yüzden çok bir tecrübem yok. Ama artık bu yazın sonunda size bu saksı konusunda daha fazla bilgi vereceğim. Eğer baktım ki kök çürümesi oldu, fark etmedi. Taş saksıda da oldu, plastik saksıda da oldu. O zaman tamam arkadaşlar, istediğiniz saksıyı alın. En ucuzunu alın, en ucuzunu kullanın. Hepsi kök çürümesi yapıyor diyebiliriz. Ama bazen de şöyle de olabiliyor. Mesela göz zevki, ben beton taş saksıları daha çok seviyorum. Böyle gözüme daha iyi hitap ediyor. Mesela şu saksı benim çok hoşuma gidiyor yani. Tamamen zevk olarak da yapabilirsiniz tabi. Tamamen size kalmış. Hobi, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Özgürsünüz. Nasıl seviyorsanız, nasıl beğeniyorsanız, içinize nasıl siniyorsa öyle yapın. Benim bu videoyu çekme amacım genel olarak sizi bilgilendirmekti. Umarım da faydalı olmuştur. Özellikle dediğim gibi arkadaşlar ilaçlamaya dikkat edin. Toprak seçiminize dikkat edin. Ondan sonra bitkileriniz zaten çok mutlu olacaktır. Sulama konusuna da değinmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi her yerdeki iklim özelliği farklı. Mesela bizim burası Karadeniz'in ben sahilinde, Trabzon'da yaşıyorum ve aşırı nem oluyor. Mesela yazın sulamaya çok dikkat etmem gerekiyor. Bizde mesela kışların çok rahat geçiyor. Biz hiçbir şekilde don yaşamıyoruz. O yüzden ben kışın işte çok sık sulamasam da hani yine suladım bitkilerimi.
Eğer soğuk bir iklimde yaşıyorsanız, özellikle sıcaklıkların sürekli eksilere düştüğü bir mevsimde, iklimde yaşıyorsanız, orada tabii sulamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Kışın da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bitkileriniz donabilir, ölebilir. Ben kışın böyle bir şey yaşamıyorum. Yani kışın bir sorunum yok. Ama yazın arkadaşlar burası felaket sıcak oluyor. Ben çok dikkat etmek zorundayım. Geçen yaz birkaç bitkimi kaybettim mi? Ettim. Ama şöyle bir şey oldu bende. Geçen yaz ben doğum yapmıştım. Annemlere gitmiştim. Annem bakıyordu bana. Bitkileri de eşim baktı o süreçte. Eşim her gün su vermiş bunlara. Her gün yani diyor ki ben her gün suladım onları diyor. Tabi bilmiyor da, çok doğal. Bilmediği için ben de onu anlatmamıştım. Zaten hiçbir şey o ara umurumda değildi. Çok rahatsızdım. O yüzden o her gün su vermiş, gitmiş gelmiş su vermiş. Ona rağmen bazı bitkilerim benim yaşadı yani, ölmedi. Mesela Topsy Turvy, Perlem, Opalinam, hani birçok bitkim yaşıyordu. Çok şükür ki işte krasulalarım, para ağaçlarım hiçbir şey olmamıştı arkadaşlar. Ben sadece geçen yaz Lilacina'yı kaybettim. Lilacina bir tane daha türüm vardı. O da böyle çok bilindik bir tür. Unuttum. Onu kaybettim. Bir de Süper Boom'um vardı. Süper Boom kaybettim. Onun haricindekiler benim bitkilerim hep yaşadı. Hiçbir sorun da yaşamadım. Her gün sulanmasına rağmen. O yüzden siz de hani dikkat ederseniz birazcık bir şey olmayacaktır diye düşünüyorum. Bir de ben ilkbahardan bitkilerimi alıştıracağım bu sefer. Hep sıcak taraftalar. Hep buradalar. Sabah 10'a 11'e kadar güneş alıyorlar arkadaşlar. 11'den sonra güneş almıyor benim balkonum. Güneş yönünü değiştiriyor. Arka tarafa geçiyor. O yüzden bu sene hiç bitkilerimi oynatmayacağım. Konumunu kıpırdatmayacağım. Alışsınlar bu konuma. Artık buradalar. Yaz, kış hiçbir şekilde konumlarını değiştirmeyeceğim. İnşallah. Siz de böyle dikkat ederseniz. Ya bitkileri zaten, bitkilerin bir dili var arkadaşlar. Gerçekten onlarla vakit geçirdikçe o dile siz de alışıyorsunuz. Bitkiniz sizden ne istiyor onu anlıyorsunuz zaten. Mesela hangi bitkiniz mutlu, hangisi değil, hangisi saksısını seviyor, hepsini anlıyorsunuz yani. Ben mesela diyorum ki mesela bu bitkide var bir şey. Bunu bir söküp bakacağım. Gerçekten de bakıyorum köklerinde sıkıntı oluyor ya da kök çürümesi başlıyor falan. Mesela o geçen işte Minibel. O Minibel hiç mutlu değildi zaten ben onu diktiğimden beri. Baktım hemen onu bite yakalanmış zaten. Mutlu olmayan bitki anlaşılıyor. Bitkilerle vakit geçirdikçe siz de zaten anlayacaksınız ne olduğunu. Kaktüslerime de sukulentlerime de zaten aynı bakımı, aynı ilaçları yapıyorum. Şöyle ufak ufak da size video da birkaç bitkimi gösterip kapatayım. Mesela bu saksımı da eşim aldı, sevgili eşim. <laughs> Ya çok güzel, ben çok sevdim bu saksıyı.
A101'den mi aldı, BİM'den mi bilmiyorum. Şöyle çiçek şeklinde. Ben buna küçük böyle mini sukulentlerim vardı. Onları diktim. Şu çok tatlı Desert Rose'muş. Çok güzel bir şey ya. Çok tatlılar. Bir de dar, hani çok derin değil. Altına strafor koymama da gerek kalmadı. Böyle değerlendirmiş oldum. Yani seçenek çok arkadaşlar. İstediğiniz saksıyı tabii ki kullanabilirsiniz. Ama bence böyle toprak saksı, pardon beton saksılarda bitkiler daha iyi oluyor diye düşünüyorum ben. Sukulent seçiminde de arkadaşlar ben çok pudralı türleri almamayı tercih ediyorum. Çünkü pudralı türlerden biraz tırsıyorum açıkçası. Sanki daha hassaslarmış gibi geliyor bana. Şu Orange Monroe'yu aldım ama bilmiyorum bakalım <laughs> büyütebilecek miyim? Çok güzel büyüyen bir sukulent. İnşallah ben de büyütürüm. Çok tatlı bir kız. Bakın şurada da Lola'nın çiçeği var. Geliyor. Ben onu kesmemiştim. Pembe bunun çiçeği. Bunun çiçeği biraz farklı gibi. Böyle güzel gidiyor her şey. Çok şükür. Şu anda bir sıkıntım yok sukulentlerimle ilgili. Sabah yeni bir sukulentim geldi. Onu göstereyim size. Yeni kargom geldi diyebilirim. Şurada şu bir tanesi şu arkadaşlar. Bu Agovides'ın kenarları şuraları siyah olan türü. Arkadaşlar siyah oluyor. Agovides çok güzel bir tür. Şöyle bir türüm var. Yeni aldım bunu da. Bu da bir Agovides türü. Bordo oluyor kenarları. Ve arkadaşlar son olarak Laui aldım. Benim Laui'm yoktu. Şöyle bir beton saksıya diktim. Güzelce inşallah tutunur. Ben Laui'yi çok seviyorum. Bakın şöyle de çiçekleri var şurada. Açmaya durmuş. Çok güzel bir bitki aslında ama biraz riskli mi riskli. Bakalım inşallah yaşatabilirim. Yaşarsa çok güzel büyütürüm ben bunu. Ama yaşamazsa da yapacak bir şey yok. Bakalım ne yapacağız bununla, bu güzellikle. Şu anda diktim. Birkaç gün sonra su vereceğim inşallah. İşte böyle arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz ben tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Şöyle Laui'yi de göstererek, ah düşüyordu. Laui'yi de göstererek videomu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.